Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bu videoda çöle ilk defa giriş yapacaklar için e, bir video hazırlayacağım. Şimdi çöle ilk girdiğiniz zaman E G K'da olduğu gibi bir rakiple değil, üç rakiple karşılaşacaksınız. Bakın aynen böyle burada gözüktüğü gibi üç rakibe karşı, onlara karşı mücadele vereceksiniz. Ee, ikincisi bu yetenek kısmı. Şimdi burada sizin hiç aşina olmadığınız yerler e, karşınıza çıkacak. Burada e, her şey var. Toplaması, savaşı, altın madeni, işte süresiz bina inşa ederken e, sizin e, kaynak harcama, jeton harcama, bunların rakamlarını azaltan, istediği zamanları azaltan yerleri göreceksiniz. E, şu an ben skill'i savaşı aldım. Onda da video çekim hazırlığı için değiştirmiştim ben de. Bu sadece ön taraftan ibaret değil. Ee, orada rakama tıkladığınız zaman arka tarafta da bir yer açılıyor size. Dediğim gibi burada da aynı ilk tarafta olduğu gibi çöl binalarınızı yükseltirken skill puanınızın e, artışını sağlayan yerler var. Savaşta sizi güçlendiren yerler var. Altın madenini kolay almanızı sağlayan yerler var. İşte altın madeninden gelen e, işte taşların rakamını arttıran, işgal edebileceğiniz arazi sayısını arttıran mesela bakın yerler olacak. Bu çöl e, levelleri sizin için gerçekten de gelişiminize, saldırınıza, savunmanıza, level atlarken ki hızınıza çok büyük ve önemli bir katkı sağlayacak. İkincisi, sizin karşılaşacağınız şey şu. Aynı E G K'daki gibi bir merkez olacak ve buradaki e, savaşan, savaşı kazanan kişi Çöl Kralı ilan edilecek. Çöl Kralı olan kişi aynı E G K'daki başbakan gibi rütbe verebilecek ve E G K'daki başkanlığını e, etkilemeyecek. Yani ekstra güçlü olacak. Ve şimdi buradaki rütbelere, değerlerine bakalım. Bilge Adam, Yeraltı elçisi, akıllı adam, iyiliksever. Bunlar artı bufflar. Şimdi eksi buffları geçelim. Hayalet laneti, mumya laneti, kan laneti, böcek laneti. Yani full lanet. <laughs> Her hisarın kendine ait bir tane kulesi olacak. Buradan çalma işlemi yaparak metal orijinal kalitesi de alabilirsiniz. Bu kuleler ne işe yarıyor? Size bundan bahsetmek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu kuleler e, leveline göre size ekstra bir güç veriyor. Mesela nasıl bir güç derseniz, şimdi burada her levele göre değişik e, özellikler veriyor. Mesela aslında ben e, videolarımda genelde işte kırk level arkeoloji kampı yaptığınız zaman diğer girdiğinizde yüzde doksan geri dönüyor diyorum. Bunda da arkeoloji kampının yüzde doksan geri gelmesi için e, çöl gözü levelinizin otuz level olması lazım. Bu kule hem size e, kişisel olarak hem de hisar olarak ödüller vermekte. Kulenin özelliği sadece bununla ibaret değil. Arkadaşlar bakın hemen şurada harika teknoloji yazıyor. Bakın burada sizin bina gelişiminizi, işte e, çölden çıktığınız zaman asker iyileştirmenizi, buradaki kurabileceğiniz jeton fabrikaları, hastanenin levelleri, ondan sonra altın madenindeki işte kur, kurduğunuz jeton fabrikalarının gelirini, işte saldırı, savunma. Bakın burada e, altın madeni gemi üretimi diyor. Yani burada altın madeninden gelen taş miktarını arttıran yerler var. Yani buradaki kısımlar gerçekten de sizin için <clears throat> çok güzel etkilere sahip. Ama tabii biraz maliyetli. Ama sadece bundan ibaret değil. <clears throat> Çölün gözü elli altı level yazıyor bakın. Şurada hemen elli altı yazıyor. Oradaki bölümleri göstereceğim size. Bu kısımda karşımıza beş tane yer çıkıyor. İsterseniz askerlerinizi güçlendirebilirsiniz. İsterseniz inşa ettiğiniz binaların e, özelliklerini geliştirebilir. İstediği kaynak miktarlarını falan azalttırabilirsiniz. Bunu yapabileceğiniz yerde bakın şurada altın hücumu yazıyor. Bu kısımdan yapabilirsiniz. Ben size şimdi göstereyim. Bakın burada mühendislik yapısı diyor. Şimdi bu mühendislik yapısında e, ne diyor? Çölde binaları inşa ederken yakıt tüketimi azalır diyor. Sadece yakıt değil, bütün her şeyin miktarını azaltıyor. Burada siz e, işte zombi öldürürken işte inşaat yaparken sizin, e, aldığınız X P miktarları art-, artıyor ve size, e, çöl leveli atlama konusunda da gayet de güzel etki sağlıyor. Yalnız bunları yükseltirken mucize gümüş madeni para diyor. Şimdi size bunları nereden, e, bulabileceğinizi anlatacağım. Kulenin sizden yapmanızı istediği, e, görevler var. Mesela burada ne diyor? Altın madeni parselleri diyor. Şimdi, e, benden ne kadar yer işgal etmemi istemiş en fazla? yirmi altı tane yer işgal etmemi istemiş. Buna göre de ödüller veriyor size. E, dokuz bin dokuz yüz olması lazım. Tabii dokuz bin dokuz yüz firavun jetonu, dört bin dokuz yüz de gümüş madeni para veriyor. İlk başta bu ödülleri yaparak alabilirsiniz. Ama sadece yer işgal etmenizi istemiyor. Bazen, daha doğrusu bazen değil, size bir çölde yer işgal etmenizi istiyorsa diğer çölde de buraya metal orijinal kalitesi taşımanızı istiyor. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Buraya tıklıyoruz, taşıma diyoruz. Sizin e, bu yük taşıma e, kamyonu ne kadar leveli yüksekse o kadar daha çok malzeme taşıyabiliyorsunuz. Yani on bin iki yüz tane taşıyabiliyorsunuz en fazla. Şimdi size on bin iki yüz tane malzemeyi buraya taşıdıktan sonra ne vereceğini göstereceğim. Evet, beş yüz on tane mucizevi gümüş madeni parası veriyor arkadaşlar. Şimdi size metal orijinal kalitesini, e, nereden bulacağınızı anlatayım. Bu metal orijinal kalitesini, e, rakip hisarların kulelerinden çalabilirsiniz. E, rakiplerinizin işgal etmiş olduğu altın madenlerinden çalabilirsiniz. Ama size en büyük geliri kendi işgal etmiş olduğunuz altın madeni, altın madenlerinden elde edeceksiniz. Yani elli iki bin tane metal orijinal kalitesi gelecek bana mesela bir saat sonra. Sizde bu rakam işgal etmiş olduğunuz altın madeni sayısı ve leveline göre değişiklik gösterecektir. Bu metal orijinal kalitesi sadece mucizevi para, gümüş para elde etmenize yaramıyor. Burada arkeoloji kampını yükseltirken sizden metal orijinal kalitesini de istiyor. Yani bu bir gereklilik ve şart. Bahsetmek istediğim son iki şey kaldı. Bunlar da arkadaşlar bir, e, kaynak. Burada çok sayıda Yani leveli yüksek maden bulabilirsiniz. Yani çölde sekiz level, dokuz level, on level, on bir level, on iki leveli çok nadir bulursunuz. Belki bir ya da iki kere. Ama onun haricinde burada level bakımından yüksek madenleri Hisar'a oranla çok daha kolay bulursunuz. Ama e, önemli olan kısım aslında şu. Bakın arkadaşlar, burada haritada aslında üç tane renk var. Şöyle en dibe geleyim de göstereyim. Şu mavi alan içindeyseniz e, barış bölgesindesiniz demektir. E, P V P olmadığınız sürece size hiçbir şekilde saldırı olmayacağı anlamına gelir. Kalkansız bir şekilde rahat durabilirsiniz yani. Bu kısım bakın böyle sanki böyle e, dalga vuruyormuş gibi e, gidip gelen bölgede bu bölgedeki kişilerin dikkatli olmasını, çünkü e, gece yarısından sonra buradaki korumanın kalkacağını ve saldırıya açık hale geleceğiniz anlamını taşıyor. Burada hiçbir şekilde özellik olmayan bu bölgede ise kalkanın yoksa P V P olmana gerek yok. Yani sana direktman e, saldırabilirler. Çöl hakkında e, elimden geldiğince aklıma gelen her şeyi anlattım. Eksik ya da unuttuğum bir kısım kalmamıştır inşallah. Kaldıysa da ya da aklınıza takılan bir soru işareti olursa da yorumlarda belirtin.
One, two, three, yeah.